Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin vurduğu Malatya'da iki yüz kırk beş araç enkaz altında kalarak hurdaya döndü. Piyasa değeri yaklaşık iki yüz milyon T L olan araçların sahiplerine teslim işlemleri ise sürüyor. altı Şubat depremlerinin vurduğu Malatya'da bin iki yüzün üzerinde kişi hayatını kaybederken binlerce yapıda hasar gördü. Kent merkeziyle birlikte Doğanşehir ve Akçadağ ilçelerinde büyük yıkıma neden olan depremde çok sayıda araç da enkaz altında kalarak hurdaya döndü. Kent genelinde Malatya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri gözetiminde enkaz altından çıkarılarak Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesindeki bir otoparkta muhafaza altına alınan iki yüz kırk beş aracın yüz elli üçü sahiplerine teslim edilirken geriye kalan doksan iki araç ise sahiplerine teslim edileceği günü bekliyor. Fiyatları beş yüz bin ila üç milyon aralığında piyasa değeri yaklaşık iki yüz milyon T L olarak değerlendirilen araçların milli servet olduğunu belirten otobakım servis işletmecisi Oğuzhan Gümüş, altı Şubat depremlerinden sonra birçok müşterimizle vatandaşımızın araçları enkaz altında kaldı diye konuştu.
altı Şubat'ta geçirmiş olduğumuz deprem felaketinden sonra birçok müşterimizin araçları enkaz altında kaldı. Canlarını kaybeden binlerce vatandaşımızın birçoğunun da e, hem mal hem mülk kaybı çok büyük oldu. Bundan kaynaklı müşterilerimizin kaybettikleri enkaz altında kalan araçlarla ilgili bir ekspertiz yapmaya geldik. Ama birçok aracın ekspertiz yapamayacak kadar felaket bir durumda olduğunu gördük. Müşterilerimizin çoğu e, mal kaybından dolayı çok büyük e, zararlar gördü. Sadece vatandaşlarımız veya müşterilerimiz değil, bundan bir milli servet olduğu için Türkiye'miz de çok büyük etkilendi. Malatya'da yaşanan e, depremden sonra birçok can kaybımız oldu. Onlara üzülürken bunun yanı sıra birçok da mal kaybına neden olan bu depremin çoğu vatandaşımızı ve müşterimizi zor durumda bıraktığını gördük. Rabbim inşallah bir daha bize böyle bir felaket yaşatmaz. E, devletimiz sağ olsun yine yanımızdaydı. Birçok çalışmalarla e, müş-, müşterilerimizin ve vatandaşlarımızın görmüş olduğu zararları karşılamaya çalıştı. Şu anda hala çalışmalar devam ediyor. E, enkaz altından çıkan araçlar toplanıyor. Belirli bir bölgede Malatya'da Çavuşoğlu'nda bir otoparkta toplanıyor. Bunlarla ilgili e, zannedersem en kısa zamanda da müşterilerimizin ve vatandaşlarımızın zararları devletimiz tarafından karşılanacaktır. İnşallah bir daha böyle bir felaketle karşı karşıya kalmayız.